Kota uygulaması bölgede bulunan tüm ülkelerin kullanabilecekleri toplam kotanın belirlenmesiyle ortaya çıkıyor. Bunu belirleyen bir kuruluş var. O da Akdeniz ve Karadeniz'de de etkili olan Balıkçılık Yönetim Organizasyonu. Bu G F C M adı altında kısaltılmış olarak verilen ve F A O'nun altında faaliyet gösteren bir kuruluş, organizasyon. Diğer ülkelerin ortak kullandıkları balık stoklarının yönetimiyle ilgili olan konularda da çalışıyorlar. Ya bu çalışmalar sırasında da ele aldıkları konuların belki de en önemlisi kota uygulamasına geçmek. Ülkemizde G F C M'in üyesi olan ülkelerden bir tanesi. Türkiye'nin Akdeniz, Ege ve Karadeniz olmak üzere üç tane farklı coğrafi alanda, G F C M'in sorumlu olduğu coğrafi alanda kıyılar var. Neredeyse yedi sekiz yıl öncesine dayanan bir çalışma başlatıldı. Kalkan balığının toplam avlanabilir kota miktarının belirlenmesiyle ilgili bir çalışma başlattılar. Karadeniz bölgesini konuşuyoruz kalkan balığı olduğu için. Karadeniz bölgesinde bulunan altı ülkenin toplam avlayabileceği kota miktarı belirlendi kalkan açısından. Bu da iki bin on sekiz yılındaki o çalışma sonrasında Türkiye'ye sadece iki yüz tonluk bir miktarın verilmesi öngörülmüştü. Bu da yaklaşık otuz, yüzde otuzluk bir yaklaşan bir oran idi diğer ülkelerle birlikte düşündüğünüz zaman. Tabii biz Türkiye olarak bu rakamın çok adil olmadığını ve dolayısıyla ülkemiz balıkçılarının faydalanabileceği miktarın çok kısıtlanmış olduğunu bildiğimiz ve düşündüğümüz için G F C M'in bu çalışmalar sırasındaki Türkiye'ye öngördüğü bu miktarı kabul etmedik. Türkiye'nin balıkçılık filoz yapısına baktığınız zaman kalkan balığı avcılığını yapabilecek olan gemiler e, filomuz içerisinde yüzde doksanlık bir paya tekabül ediyor. Bu yıl yaptığımız e, müzakereler sonucunda artık Türkiye'nin yüzde altmış olan bir beş yüz yirmi dokuz tona tekabül eden ve yüzde altmış olan bir kotaya ulaşmasını sağladık. Bu iki bin yirmi sekiz yılına kadar da geçerli. beş yüz yirmi dokuz ton e, Türk balıkçıları Karadeniz'den kalkan avcılığı yapma hakkını kazandılar. Çok ihracata giden bir yan yok. İç tüketimde daha çok kullanılıyor. Bakanlığımıza bağlı Su Ürünleri Araştırma Enstitülerinde, Karadeniz'deki, e, Trabzon'da bulunan Su Ürünleri Araştırma Enstitüsü'nde e, yumurtadan e, kalkan balığı üretimine geçtik. Hı hı. Bu e, çalışma sonrasında da her yıl olmak üzere on bin adet e, kalkan yavrusunu denizlerimize saldık. Balıkları bir taraftan koruyoruz, diğer taraftan da e, yumurtadan yavru üretmek suretiyle de denizleri balıklandırıyoruz. Kalkan balığıyla balıklandırıyoruz.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing nokta com nokta tr. Fishing'de hayallerini yakala.